on bir Aralık bin dokuz yüz on yedi tarihinde Kudüs'e giren İngiliz orduları komutanı Orgeneral Edmund Allenby, Selahaddin Eyyubi'nin mezarına vurarak "Kalk Selahaddin, biz yine geldik" diyerek bir konuşma yapmıştır. Peki bu generalin bu meydan okumasındaki Selahaddin kimdir? Ailesinin kökeni Yemen Araplarına dayanan Selahaddin Eyyubi bin yüz otuz sekiz yılında Tikrit'te doğmuş, o dönemde yerleştiği Basra'dan Azerbaycan'a göç etmiş, bölgedeki Kürt aşiretlerinin etkisiyle Kürtleşmiştir. Suriye'deki Selçuklu Atabeyi Nurettin Zengi'nin çağrısı üzerine Suriye'ye göç eden Kürtleşmiş bu Arap kökenli aile, Şam'a yerleştikten sonra da Türklerin arasında Türkleşmiştir. Yani Selahaddin Eyyubi'nin soyu ve ailesi önce Kürtleşen, sonra da Türkleşen Yemen Araplarına dayanır. Bunda ailesinin yaşadığı çevre, içinde bulunduğu toplum etkili olmuştur. Selahaddin'in kardeşlerinin isimlerinin Turan Şah, Tuğtekin, Börü, Şehin Şah ve Adil Ebubekir olması da ailenin Türkleştiğinin göstergesidir. Fakat onun için söylenecek en güzel kimlik Büyük İslam komutanıdır herhalde. İmadettin Zengi'nin babası Necmettin Eyyubi vali olarak atadığı Baalbek ve Şam'da büyüyen Selahaddin iyi bir eğitim gördü. Askeri eğitimden ziyade dini derslere meraklı, sanat ve bilimle duyarlı, geometri, astronomi, matematik konularında uzman olduğu, mantık, felsefe, sosyoloji, fıkıh, tarih öğrendiği, Şam'daki Darül Hadis'ten mezun olduğu, Arapça, Farsça, Kürtçe ve Türkçe bildiği değişik kaynaklarda belirtilmektedir. yirmi altı yaşındayken amcası tarafından eğitilmek üzere kendi hizmetine alındı. Mısır'ın güçlü aşiretlerinden Banu Ruzaiklerin ele geçirilmesinde Fatimi halifesinin yanında savaştı. Daha sonra Haçlı ordularının elinde bulunan Mısır'daki Bilbeis şehrinin ele geçirilmesinde bulundu. Bilbeis'in ele geçirilmesinden sonra karşılaştıkları Haçlı ordusuna karşı amcasının ordusunun sol kanadını oluşturan süvari birlikleriyle elde ettiği başarılar sayesinde kendini gösterdi. Savaşın sonunda Selahaddin ve amcası Şirkuh İskenderiye'ye geçtiler. Burada kendilerine halife tarafından para, asker ve bir kale verildi. Kaleye saldıran Mısır Haçlıları Şirkuh'un birliklerini dağıtmayı başardılar fakat Selahaddin'in birlikleri kalenin düşmesine engel oldu. bin yüz yetmiş bir yılında Mısır'da Şii Fatimi halifeliği sona ermiş, Bağdat'taki Abbasi halifeliğine bağlılığını ilan eden Selahaddin Eyyubi, Mısır'ın tek hakimi durumuna gelmiş ve İslam dünyasındaki iki başlılığın son bulmasıyla Müslümanların Haçlılara karşı birleşmesinde önemli rol oynamıştır. Selahaddin, Nureddin Mahmud Zengi hayatı boyunca bağlı kaldı. Fakat Nureddin'in bin yüz yetmiş dört yılında vefat etmesiyle durum değişti. Selahaddin, Nureddin'in dul eşi İsmetüddin Hatun ile evlendi. Daha sonra Nureddin'in yerine geçen oğlu İsmail, Selahaddin'i tanımadı ve işbirliğine yanaşmadı. Mısır'daki zengin tarım topraklarını mali dayanak olarak kullanan Selahaddin, Nureddin'in çocuk yaştaki oğlu adına naiplik talebinde bulunmak üzere ordusuyla Suriye'ye hareket etmesine rağmen daha sonra bu talebinden vazgeçmiştir.
Selahaddin Eyyubi bin yüz yetmiş yedi yılında Montgisard Muharebesi'nde Kudüs Kralı dördüncü Baudouin'a yenildi. Buna rağmen bin yüz seksen altıya değin Suriye, Kuzey Mezopotamya, Filistin ve Mısır'daki tüm Müslüman topraklarını kendi bayrağı altında birleştirmeye, İslam birliğini yeniden sağlamaya, Müslümanların maddi ve manevi açıdan güçlenmelerinde büyük katkı sağladı. Selahaddin Eyyubi düzensiz kuvvetleri birleştirerek disiplin altına alıp askeri güç dengesini kendi lehine çevirmesiyle bütün gücünü Latin Haçlı krallıklarına yöneltti. Bu arada Kudüs kralı ölmüş, yerine Lüzinyalı Gay geçmişti. Selahaddin Kudüs kralını ve ordusunu Kuzey Filistin'de Tiberya yakınlarında bulunan Hiddin'e kadar getirmeyi başardı. Hiddin kuyularıyla ünlü bir yerdi. Selahaddin önceden hareketle kuyulara tutmuş, Haçlı ordusunu susuz bırakmıştır. Günlerce süren yürüyüşün ardından dört Temmuz bin yüz seksen yedi tarihinde tükenmiş ve susuzluktan bitkin düşmüş bir vaziyetteki Kudüs Kralı Selahaddin'in ordusuyla karşılaştı. Selahaddin, Kudüs Kralı Lüzinyalı Gay komutasındaki Haçlı ordusunu ağır bir yenilgiye uğrattı. Haçlıların verdiği kayıpların büyüklüğü Müslümanların Kudüs Krallığı'nın neredeyse tümünü ele geçirmesini sağladı. Akka, Betrun, Beyrut, Sayda, Nasıra, Gaman, Kayseriya, Nablus, Yafa ve Aşkelon üç ay içinde Müslümanların eline geçti. Büyük İslam komutanı Haçlılara en büyük darbesini ise seksen sekiz yıl Frankların elinde kalan Kudüs'ü iki Ekim bin yüz seksen yedi'de teslim alarak indirdi. bin yüz seksen dokuzda Haçlı işgali altında yalnızca üç kent kalmıştı. Ama sağ kalan dağınık Hristiyanlar zorlu bir kıyı kalesi olan Sur'da toplanarak Latin karşı saldırısının çıkış noktasını oluşturmuşlardı. Kudüs'ün düşmesiyle derinden sarsılan Batılılar yeni bir Haçlı Seferi çağrısında bulundu. Üçüncü Haçlı Seferi çok sayıda büyük, soylu ve ünlü şövalyenin yanı sıra üç ülkenin krallarını da savaş alanına çekti. Sefer uzun ve tüketici oldu. İngiltere Kralı birinci Richard ya da Aslan Yürekli Richard hiçbir sonuca ulaşamadı. Sözüne sadık, insani duyguları kuvvetli, hata yapanları, kendisine kaba davrananları ve suçluları affetmekten yanaydı. Haklı olarak cezalandırılmaktansa af hususunda hata yapmayı tercih ederim. Onun meşhur sözüdür. Fatimilere önce yumuşak davranmış ancak düşmanlarla birleşerek aleyhine komplo hazırlamaları üzerine tutumunu değiştirmiştir. Haçlı lideri Renaud de Chalon'u yeminlerini sık sık bozduğu için öldürmüştü. Bu kararı verdiği sırada hükümdarların öldürülmesinin adet olmadığını, ancak onun yeminlerini tutmadığı için öldürdüğünü söylemiştir. Kudüs ve sahil bölgesinin fethi sırasında Haçlılara gösterdiği merhametli davranışları Avrupalı tarihçilerce büyük bir takdirle karşılanmıştır. Templiyer ve Hospitaller şövalyelerine karşı da sert davrandığını biliyoruz. Üçüncü Haçlı Seferi'ni komuta eden İngiliz Kralı Aslan Richard, Akka'da aman dileyen Müslümanları kılıçtan geçirmesinden sonra o da misilleme olarak ele geçirdiği Haçlıları öldürmüştür.
Mısır'daki Fatimi Devleti'ni bin yüz yetmiş bir yılında ortadan kaldırdığı zaman sayılamayacak kadar çok ganimet ele geçirmiş ancak hepsini halka dağıtmıştır. Savaşta kendi atını askere verir, başkalarından at ister, herkes ondan iyilik ve ihsan beklerdi. Hayatı boyunca verdiği sözden döndüğü ve ahdine vefa göstermediği görülmemiştir. Bu yüzdendir ki Haçlı seferlerindeki en büyük rakibi Arslan Yürekli Richard ve onun nezdinde Avrupa'nın büyük saygısını kazanmıştır. Askerleri ona karşı itaatkardı. Çünkü adamlarına, askerlerine ve memurlarına arkadaş gibi davranır, herkes onun yanında kendisini rahat hisseder, bir sultan ile oturduğunun farkına varmazdı. Bu yüzden fikirlerini çekinmeden ona açabilirlerdi. Yeğeni Takiyüddin'i kendisinden şikayetçi olan bir kişiyle birlikte hakim huzuruna çıkmaya zorladığı bilinir. Akka Kalesi karşısında karargah kurduğu sırada ordu kadısı ile birlikte at sırtında dolaşırken bir Yahudi, "Müslümanların şeriatından yardım diliyorum, askerleri hakkıma tecavüz etti" diye bağırınca askerleri kimle şikayetçi olduğunu sorar. Sultandan cevabı Selahaddin'in canını çok sıkar. Bu sözleri işiten sultan derhal atından iner. Onu gören kadı da hemen atından iner. Sultan Selahaddin kadının karşısına Yahudi ile yan yana durdu. Yahudi kadıya, "Ben Şam tacirlerindenim. Deniz yoluyla İskenderiye'den geliyorum. Yanımda yirmi yük şeker vardı. Akka limanına çıkınca adamlarınız beni soydular ve bana sen kafirsin, malların sultanın hakkıdır dediler. Bunun üzerine Selahaddin şekere el koyanları getirdi. Bunlar şekeri hazineye teslim ettiklerini söylemeleri üzerine şekerin bedeli Yahudi tacire ödendi. Selahaddin Eyyubi'nin yirmi beş senelik vezirlik ve sultanlık hayatı İslamiyet'e hizmetle geçmiştir. Tarihte pek nadir yetişen şahsiyetlerden biridir. Sultan Selahaddin bilime çok değer verir, alimleri himaye eder, yüksek insani meziyetlere sahip, iyi huylu, cömert, adil, kültürlü ve müsamahakar bir hükümdardı. Ülkesine her taraftan ilim sahipleri gelir, verdikleri derslerle insanlara hizmet ederlerdi. Onun zamanında Şam medreselerinde ders veren altı yüzden fazla fakih olduğu söylenir. Selahaddin Eyyubi komutan ve memurlarıyla bir arkadaş gibi samimi olarak konuşur, yumuşaklıkla muamele eder, bundan dolayı herkes fikrini ve arzusunu çekinmeden söylerdi. Zamanında yetişen alimlerden İmadüddin el-Katip onun hakkında şöyle demektedir. Sultanla oturan bir kimse onunla oturduğunun farkına varmaz. Bir arkadaşıyla oturuyor zannederdi. Anlayışlı, dinine bağlı, temiz, hataları affeder, kusurları görmemezlikten gelir ve kızmazdı. Asık suratlı durmaz. Daima tebessüm eder vaziyette olurdu. Bir şey isteyeni boş çevirdiği görülmezdi. Herkese çok nazik davranır, kimseye kaba hareketlerde bulunmazdı. Söz verdiği zaman yerine getirirdi.
Selahaddin Eyyubi dört Mart bin yüz doksan üç tarihinde Şam'da hayatını kaybetti. Ölümünün ardından ülke toprakları akrabaları arasında paylaştırıldı. Cömertliği dillere destandı. Öldüğünde has hazinesinde topu topu bir Mısır dinarı, otuz altı ya da otuz yedi Nasiri dirhemi vardı. Bir şey vereceği zaman uzun uzadıya düşünmez, gereğini yapardı. Ölümünde cenazesiyle ilgili her şeyi borçla alındı çünkü kendine ait hiçbir şey yoktu.